İnsanı insan yapan, insanın kendi özüdür. Kendini, özünü bilen insan tüm varlıkların hakikatini bilir. Kendine dönen, kendine gelen, kendini bilen insan her şeyden, tüm varlıklardan kurtulmuştur. Gözle görünen varlıkların hepsi gelip geçicidir. Var gibi görünür ama gerçekte yoktur. Gerçek var olan, gözle görünmeyen ve hiçbir zamanda görünmeyecek olandır. İnsan da, var gibi görünür ama gerçekte yoktur. Gerçekte var olan insanın kendi özüdür. Bir ben vardır bende, benden içeri diyen Yunus Emre, kendi içindeki öze dikkatleri çekmek istemiştir. Görünen beni oluşturan görünmeyen bendir. Yani özümüzdür. Newton fiziğine göre, bizim görünen benimiz yani vücudumuz, bir gün gelip yok olacaktır. Kuantum fiziğine göre ise zaten yok hükmündedir. Gerçekte var olan görünen değil, görendir, düşünülen değil düşünendir. İnsan görünse de vardır, görünmese de. Düşünse de vardır, düşünmese de. Bilinse de vardır, bilinmese de.